Bektâşîlik, Ehlibeyt'in bâtınî yolunu kendine has irfanı, nefesleri, erkânı ve fıkralarıyla Anadolu, Rumeli, Mısır, Irak, Girit gibi büyük bir coğrafyada asırlar boyunca ayakta tutmuş, kimseye benzememiş fakat müspet veya menfî manada bektaşîleşmiş tabirini ortaya çıkaracak kadar sağlam bir karakteristiği olan, nâzenin sözünün mücessem şahsiyetlerini yetiştirmiş bir yoldur. Bu yol zaman içinde nasıl teşekkül etti? Dönüm noktalarındaki mühim şahsiyetleri kimlerdir? Bektâşî itikat, usûl ve erkânının bilinmeyen yönleri nelerdir? Diğer tarikatlerden ne tür farklılıkları vardır? Bektâşîliğin kendine özgü sembolleri ve bunların temsil ettiği manalar nelerdir gibi pek çok soruya cevap aranan bu söyleşide, Bektâşîliğin bugüne kadar dile getirilmemiş çeşitli cepheleriyle tanışacaksınız.